Değişiklik olmadığını söyledi. Salgın nedeniyle velilere çocuklarını okula göndermeme hakkı tanınacağını da açıkladı ve okula gitmeyen çocukların uzaktan eğitimden sorumlu olacağını anlattı.
Biz yirmi birinde e, belirli sınıflarda yüz yüze eğitimi başlatacağız. Şu anda bir değişiklik bununla ilgili yok.
Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk, İstanbul'da uzaktan eğitim ve yeni eğitim öğretim hazırlıklarını anlattı. Okullarda tüm hazırlıkların tamamlandığını söyledi. Ancak önemli detayı ilk kez açıkladı Selçuk. Buna göre isteyen velilerin çocuklarını okula göndermeme seçeneği de olacak. Ancak okula gitmeyen çocuklar uzaktan eğitim alacak ve tüm konulardan sorumlu tutulacak.
Beş, altı, yedi.
Selçuk, okulların açılma tarihinin sadece Milli Eğitim Bakanlığı'nın yanıt verebileceği bir soru olmadığına da dikkat çekti. Bilim Kurulu'yla ortak hareket ettiklerini hatırlattı.
Salgının seyrinin e, nasıl gittiğine ilişkin olarak da okulların ne zaman, nasıl, ne şekilde, hangi sınıflarda açılacağının çok net olarak kurulun tavsiyesi doğrultusunda yapılması söz konusu.
Bakan Ziya Selçuk olası senaryolardan da bahsetti. Kademeli ve seyreltilmiş eğitim seçeneklerine değindi.
Küçük sınıflarla ilgili e, başlama noktasında e, çok daha kararlıyız. Az da olsa, yani her gün tam zamanlı olmayabilir ki seyreltilmiş dediğimiz şey biraz bununla da ilgili, kademeli dediğimiz şey. Ama bir şekilde bir tanışsınlar.
Milli Eğitim Bakanı Selçuk, riskleri en aza indirmeye odaklanıldığını söyledi.
Biz hiçbir çocuğumuzu ya da öğretmenimizi riske atan bir karara imza atmayız. Ve bunun gereği neyse bunu yaparız. Okul en güvenli yer. Çünkü tedbirimizi olağanüstü derecede alıyoruz.
Milli Eğitim Bakanı, uzaktan ve yüz yüze eğitim için tüm senaryolara göre hazır olduklarını anlattı. Yüz yüze eğitim kapsamında ders kitaplarının geçen hafta okullara dağıtıldığını belirtti. Derslerin E B A T V'den yayınlanmasıyla ilgili olarak da tüm çalışmaların tamamlandığını söyledi. Uzaktan erişime ulaşım zorluğu yaşayan yaklaşık bir buçuk milyon öğrenci için başlayacak yeni uygulamayı anlattı.
beş bin iki yüz E B A destek noktası kuruyoruz. Kurmaya da başladık. Çok hızlı bir şekilde bu noktaları önümüzdeki haftadan itibaren her yerde görebilirsiniz. İsteyen her çocuk gelip bu destek noktasındaki, e, özel hazırlanmış, e, güvenle oturabileceği bir ortamda, e, isterse çalışabilir.
Bakan Selçuk, özel okulları da indirim konusunda velilerin beklentileri doğrultusunda hareket etmeye çağırdı. Vergi kolaylığı konusunda da bakanlığın bir çalışma içinde olduğunu söyledi.